Herkese merhaba. H D P İstanbul Milletvekili Erol Katırcıoğlu, Kronos nokta com ile yaptığı söyleşide çok tartışılacak açıklamalarda bulundu. Söyleşinin en önemli kısımlarını sizler için derledim. Söyleşinin tamamını okumak isteyenler için de açıklamaya link bıraktım. Bu arada beğen butonuna basıp kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayınız. H D P İstanbul Milletvekili Erol Katırcı'ya sorulan sorulardan bir tanesi şöyle başlıyor. Murat Karayılan dokuz Haziran iki bin yirmi bir tarihinde birkaç ay önce Türk Devleti bazı dostlar vasıtasıyla, hatta Tayyip Erdoğan bizzat kendisi bize bilgi göndererek Türkiye'nin içinde Kuzey Irak'ta ateşkes ilan edin. O zaman biz de yapacağınız hiçbir şeye müdahil olmayız dediler iddiasında bulundu. Bekleyen ya da başlamış ya da başlaması planlanan bir müzakere mi var? H D P İstanbul Milletvekili Erol Katırcıoğlu bu soruya şöyle yanıt veriyor. Bu haber bir işaret tabii ki. Tayyip Erdoğan'ın hala bir çözüm arayışı içerisinde olduğunu işaret eder. Dolayısıyla benim söylediğimi destekleyen bir hadise. Tahmin ediyorum Tayyip Erdoğan şunu görüyor. M H P'lileşiyor bir kere. Kendisi bütün milliyetçilikleri ayaklarımın altına aldım dememiş miydi? Şimdi nereden çıktı bu Türk milliyetçiliği? Hani siz ümmetçiydiniz? Hani farklı etnik kökende insanlara yakındınız? Böyle diyorlardı. AK Parti içinde akil bir takım insanlar var ve onlar bu rahatsızlığı söylüyorlar. Bu gidişin iyi bir gidiş olmadığını söylüyorlar. Zaten A K P içerisindeki muhalif seslere baktığımız zaman böyle bir itirazın orada olduğunu görüyoruz. Daha önce de başkanlık sistemi noktasında itiraz edenler olmuştu. Onların hepsi tasfiye edildi ve böyle bir yola girdiler. Erol Katırcı'nın bu açıklamaların ardından ikinci soru soruluyor. Gönlümden geçer dediğiniz için tekrar sormak isterim. Cumhurbaşkanı Erdoğan bu yönde adım atsa H D P A K P ile tekrar uzlaşır mı? Erol Katırcıoğlu tabii ki cevabını veriyor. Üçüncü soru, gerçekten bu şekilde bir çözüm çıkmasına inanç var mı? Erol Katırcıoğlu her an var. Öcalan da söyledi. Ben bir haftada çözerim dedi. Dördüncü soru ise Cumhurbaşkanı Erdoğan ile müzakere edilir ve çözülür diyor musunuz? Erol Katırcıoğlu evet, çözüm konusunda bir adım atmayı düşünürse tabii ki konuşuruz. Ben bunun doğru olacağını düşünüyorum. Çünkü Kürt sorunu sadece Kürt sorunu değildir. Türkiye'nin hem eksik demokrasi sorunu hem de ekonomik bir sorun. Kürt sorununu çözen bir Türkiye ekonomik sorunları da çözebilir. Erdoğan yarın bunu çözeceğiz, konuşacağız dese hayır demeyiz. H D P milletvekiline sorulan beşinci soru. Dönem dönem girişimler oldu.
Oslo gibi, Öcalan'la görüşme ve çözüm süreci gibi. Kürt sorunu bu görüşmelere indirgenebilecek bir sorun mu? Bir de demokrasi sorunu diyorsunuz. Bu iktidarla demokrasi sorunu çözülebilir mi? Erol Katırcıoğlu bu soruya da şöyle yanıt veriyor. İktidarın şu anki geldiği nokta bu soruya hayır dememi gerektiriyor. Biliyorum. Çünkü şu anda bir nefret, düşman hukuku uygulanıyor. Ama Erdoğan yarın biz bunu çözeceğiz, konuşalım dese biz hayır demeyiz. Şunu da biliyoruz. Bu artık uluslararası bir mesele. Türkiye Kürt sorunu uluslararası bir soruna dönüşsün istemiyordu. Bunun için çok çaba gösterdi. Ama özellikle Suriye'de yaşananlar Kürt sorununu uluslararası bir sorun haline getirdi. Dolayısıyla uluslararası bir katılım olmazsa bu sorun çözülmez. Dünyadaki benzer örneklere baktığımızda bunu görüyoruz. Kuzey İrlanda'da Amerika devredeydi. Filipinler'de Türkiye devredeydi. H D P Öcalan tarafından müzakere partisi olarak ifade edildi. Bu doğrudur. Müzakere yapabilme arzumuzun olduğunu söyleyebilirim. Ama müzakere edilecek taraflarla edebilecek bir ortamın hazırlanması lazım. Bu sorun çözülmeden de herhangi bir sorun çözülmez. C H P parlamentoda halledelim diyor. Tamam diyoruz, bir itirazımız yok. Biz problemin çözümü için her türlü uzlaşma teklifine yakınız. Tabii ki kırmızı çizgilerimiz olabilir. Ama bunlar çözümün konuşulduğu bir süreçte konuşulur. Önceden şudur deyip kestirip atamayız diye cevaplıyor Erol Katırcıoğlu. H D P İstanbul Milletvekiline sorulan beşinci soru ise eski eş başkanınız Selahattin Demirtaş da H D P'nin oyları garanti değil, önümüze ne koyacağına bakarız demişti. Önünüze ne konsa Millet İttifakı ya da Cumhur İttifakı'yla ittifak olur. Erol Katırcıoğlu bu soruya şöyle yanıt veriyor. Dediğim çerçevede gerçekleşirse bu olabilecek bir şey. Bizim şu anki pozisyonumuz şu. İki ittifak var ve üçüncü ittifak olarak Demokrasi İttifakı'nı öneriyoruz. Bunu partiler de duysun istiyoruz. Ama bunu asıl olarak halka söylüyoruz. C H P'nin, İYİ Parti'nin, başka partilerin tabanlarına söylüyoruz. Diyoruz ki biz ülkenin daha ileri bir demokrasiye ulaşabilmesi için bir ittifak yapmak istiyoruz. Bunu sandıkta göstermek istiyoruz. C H P daha fazla bizimle bir şeyler yapmak ister gibi. Kılıçdaroğlu'nun dostlarla dediği şeyin içinde biz de varız anlaşılan. Ama biz de şunu söylüyoruz ve söylemeye de devam edeceğiz. Selahattin'in dediği gibi oylarımız çantada keklik değil. Biz çaresiz de değiliz. Biz milletvekili seçimlerinde mecliste olabilme çoğunluğunu elde edebileceğimizi düşünüyoruz. yüzde onun üzerinde oy potansiyelimiz var. Kaldı ki kimin cumhurbaşkanı olacağına biz karar veririz. Bu çok açık diyerek sözlerine son veriyor H D P İstanbul Milletvekili Erol Katırcıoğlu. Milletvekilinin bu açıklamaları ilerleyen günlerde çok tartışılacağı benziyor. Bir sonraki yayında görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Beğen butonuna basmayı, kanalımıza henüz abone değilseniz abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.